Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle Minecraft doku paketi yani texture pack yüklemeyi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar hiç beklemeden Google Chrome'u açıyoruz. Sonra buraya şöyle yazıyoruz. Nation olması siliyoruz. Yani ben böyle çıkıyor. W W W W W nokta Planet Minecraft Minecraft diyorsunuz. Nokta nokta com diyoruz arkadaşlar. Çıkıyor. Planet Minecraft nokta com. Şimdi burada e, kendi şeyimizi yazıyoruz. Texture yazıyoruz. Basıyoruz. Skinler falan burada. Ee, şimdi arkadaşlar öncelikle şuna basıyoruz. En, en iyi game versiyonu basıyoruz. Hangi versiyonuna kuracaksınız texture pack'inizi? Ben bir yedi dörde kuracağım. Hmm. bir yedi dörde kuracağım. Şimdi mesela Happy Car, buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Mesela bu var. Böyle seçiyorsunuz. Ee, istediğiniz sürüm olabilir. Bu da güzelmiş. Bak böyle seçebilirsiniz. Hmm. Texture pack. Ben şunu kullanacağım. Şunu deneyeceğim. Bu olmaz. Bu olmaz. Şunu deneyeceğim. Şu güzel gibi görünüyor. Ee, merak ediyorsanız buradan videosuna bakabilirsiniz. Ee, ben direkt, ama yüklemek için buna basıyoruz. C S B zip diyor. Sonra bu C S B zip arkadaşlar. Ee, masa üstüne atıyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar önemli olan kısım burası. İnterneti kapatabiliriz. Ee, ben Minecraft'a giriyorum. Half-Life iki. Minecraft açılıyor. Ee, açılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir yedi dörte giriyorum. Sonra ne, ne yapacaktık göstereceğim. Ee, biri Minecraft bir yedi dört yazıyor. Gireceğiz şu anda. Giriyor şu anda. Oyuna giriyor. Ayarlar diyoruz. Ee, kaynak paketleri diyoruz. Kaynak klasörü seç diyoruz. Ee, buraya atabiliyoruz arkadaşlar. Ee, ilk önce böyle yapıyoruz. Sonra bunun içine açıyoruz. Sonra arkadaşlar şöyle Ee, bunu alıp buraya atıyoruz. Böyle bitiyor böyle. Böyle atıyoruz. Kapatıyoruz bunları. Şimdi tamam diyoruz. Bekliyoruz. Yeniden açacağız. Tamam diyoruz. Daha kaynak paketleri bu, bu, bu oluyor. Böyle çıkıyor. Bunu buraya atıyoruz. Bunu kullanacağız şimdi. Tamam diyoruz. Böyle başlayacak şimdi. Gördüğünüz gibi C S B Craft diyor. Doku paketimiz oldu. Yeni dünya oynuyorum bir tane. Zemin inşa ediliyor şu anda. Ve işte böyle. Ve güzel bir şeymiş. Böyle. Gördüğünüz gibi su. Böyle suları falan koyabiliyoruz. Bakın işte böyle sular, şu rengi falan değişmiş. Texture pack'leri, istediğiniz texture pack'i böyle yükleyebiliyorsunuz. Böyle güzel şeyler var. Neyse arkadaşlar. Ee, kaydet falan verdi. Ayarlar, kaynak paketleri. Hmm, neyse ben bunda kalacağım. Bunu daha çok sevdim ben çünkü. Bunu pek sevmedim. Neyse. İşte böyle yapıyoruz arkadaşlar. Diğer paketimize geçmek istiyorsak kaynak paketleri diyoruz ve buna tıklıyoruz. Böyle kendi şeyimize giriyoruz böyle. Ve abone olmayı unutmayın diyorum.